Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Aziz, Ya Aziz, Ya Aziz Celle Celaluhu esmasındayız dostlar. Selamünaleyküm herkese. Şimdi bu esma önce anlamını öğreneceğiz ve hangi ihtiyacımızda, hangi gerçekten neye ihtiyacımız var, nerede bize lazım Ya Aziz esması, hayatımıza niçin dahil etmeliyiz, neden dahil etmeliyiz? Ya Aziz esmasını okuyan, şimdi Allah'ın doksan dokuz esması var. Şimdi her gün doksan dokuz esmayı belli bir ebced değerine göre okumak mümkün değil. Biz Allah-u Teala'nın esmaları nedir? Ee, asıl ismi Ya Allah'tır, Allah'tır ve onun altındaki bütün esmalarda sıfatlarıdır, özellikleridir yani. Şimdi biz Cenab-ı Allah'ın hangi özelliğinden hangi faydayı almak istiyoruz? Hangi faydayı? Şimdi zalimlerin kahrı için ya kahhar mı Cenab-ı Allah'a şey yapalım? Biliyorsunuz hani bolluk ve bereket için ya kahhar okuyamayız. Ya bazı yollarımızın açılması için, e, kapıların açılması için ya fettah mı demeliyiz? Yoksa sevgiyle ilgili bir takım problemlerimiz var da ya vedüd mü demeliyiz? Yoksa ya aziz mi demeliyiz? İnsanlar tarafından sevilen birisi olmak için, ne bileyim insanlar tarafından isteklerimin ve işlerimin çarçabuk hemen hallolması için. Yani düşünsene, senin bir talebin olduğu zaman, işin olduğu zaman hemen insanlar onu çözmek için yarışıyorlar. İnsanlara karşı sözü geçen biri olmak için mi? Ruhani varlıklara karşı sözü geçen birisi olmak için mi? İnsanların karşısında itibarlı biri olmak için mi? Düşmanını helak etmek için mi ya da onu bertaraf etmek için mi? Anlatabiliyor muyum? Bunları çoğaltabiliriz. Fakirlikten kurtulmak için olabilir. Muhtaç olmamak için olabilir. Dünya ve ahirette aziz olmak, bahtiyar olmak, yücelmek için olabilir. Ki beş vakit namazından sonra mesela Ya Aziz zikrine devam edenlere Cenab-ı Allah mesela deniliyor ki düşmanlarına karşı galip gelir. Düşmanları dahi onu sever. Herkes tarafından sevilir diyor. Beş vakit namazından sonra doksan dört kere okuyan her türlü kazadan beladan korunur diyor. Zikrine devam eden hiçbir zaman geçim sıkıntısı çekmez, her yerde sözü dinlenir diyor. Şimdi biz öyle bir esma ile şu anda karşı karşıyayız ki e, faydası gerçekten saymakla bitmez dostlar. Peki biz Ya Aziz, Allah-u Teala'nın doksan dokuz ismi olan en tepede Allah ve hemen onun altında doksan dokuz tane bildirilen Bildirir, yani doksan dokuzun haricinde başka esmalar da var da doksan dokuz kapıyı çalıyoruz şimdi dostlar. Ya Aziz kapısını çalacağız. Biz bu Ya Aziz kapısını niçin çalacağız? Biz bu Ya Aziz kapısını niçin çalmalıyız? Şimdi Ya Aziz e, manası üç tane rivayetlerde, anlatılanlarda. Bir, Allah'ın izzet sahibi olması, yüceler yücesi olması. Bir, Allah izzet sahibi, yüceler yücesi, en yüce. Mağlup olmayan, her daim galip olan, her daim her konuda galip olan ve bütün yarattıkları onun emrine itaat ediyor. Şeytan hariç. İnsan bile bir noktada itaat ediyor. Ee, ne kadar inkarda olsa da bazı insanlar emrine itaat ediyor. Lakin şeytan biliyorsunuz ne yaptı? Emrine itaat etmedi. Peki Allah-u Teala'nın emrine itaat etmeyen insanlar da ne yapmış oluyor? Şeytanla aynı paydaya sahip olmuş oluyor. Aynı kaderi paylaşıyorlar şeytanla beraber. Yani Cenab-ı Allah diyor ki Aziz esmasının anlamı yarattıklarının onun emrine itaat etmesi. Onun emrine itaat etmesi yarattıklarının. Şimdi biz burada ne yapacağız? Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Önce bir kendimizi arındırıyoruz. Dilimizi, kulaklarımızı, bedenimizi arındırıyoruz. Üç kere de diyebilirsiniz, yüz kere de diyebilirsiniz. Estağfurullah çektik. Şimdi bunun Aziz'in, Ya Aziz esması salı günü. Salı günü. Öğlen namazından iki saat önce. Eğer öğlen ezanı birde okunuyorsa iki saat öncesinden bu Ya Aziz esmasının şeyi başlıyor. Süresi başlıyor. Ve akşamdan bir saat önce. Yani akşam namazı diyelim ki beşte okunuyor. Siz saat dört itibariyle bu esma ile Allah'tan yardım isteyebilirsiniz. Öğlen ezanından iki saat evvel Allah'tan yardım isteyebilirsiniz. Hatta, hatta yani günü zaten salı günü bunun. Yani salı günü öğlen namazından iki saat önce veya akşam namazından bir saat önce. Hatta her gece teheccüd vaktinde, imsaktan önceki vakitte biz teheccüd diyoruz. Gece vaktinde, teheccüd vaktinde her gece. Bu her gece. Ya da her gece değil de salı günü de bu saatler diliminde yapabiliriz. Şimdi bu ne? Bu şu dostlar. Estağfurullah ile bir kere biz bir dilimizi ne yaptık? Temizledik. Kalbimizi, içimizi. Ya Rabbi beni affet dedik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyerek Peygamber Efendimiz'e vesile kıldık, referans aldık mı? Çünkü biz onun ümmetindeniz. Dua edeceğiz ve e, arş-ı alaya Semaya ellerimizi açtık. Sesleniyoruz. Kapıların açılması için. Önce Peygamber Efendimiz'i ne yaptık? Önce bir temizlendik. Arkasından Peygamber Efendimiz'i salat selam göndererek onu ne yaptık? Biz e, referans. Hani deseler ki bize kimin referansıyla geldin? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin referansıyla geldik. Elimizde salavat belgesi var. Sonra ne yaptık? Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bütün kainat, bütün evrenin içerisinde gizlendiği, saklandığı o mübarek ayeti okuyarak bir kere Arş-ı Ala'nın kapısını ardına kadar araladık, açtık. Kapı açıldı. Karşımızda şimdi bizim ne var? Allah-u Teala'nın bize bildirilen doksan dokuz esmasının kapıları var. Gözünüzün önünde en tepede Ya Allah, altında doksan dokuz tane kapı var dostlar. Şimdi hangi kapıyı hangi ebced değerine göre açıyoruz? Şimdi Ya Aziz esmasını konuştuk. Ya Aziz esması ebced değeri doksan dört. Yani elimizde bir anahtar var. O anahtara doksan dört tane zikzak, çentik açıyoruz böyle. Hani anahtarlarda böyle şeyler olur. Üzerinde özel işaretler olur ya. Bunda bu kapının e, anahtarının üzerinde doksan dört tane diş var. doksan dört tane işaret var. Özel işaret var. Yani bizim bu anahtarı doksan dört kere ne yapmamız gerekiyor? Ee, şey yapmamız gerekiyor. Ayarlamamız gerekiyor. Yani doksan dört tane dişli olması lazım. O anahtarda diş olması lazım. O kapıyı açabilmek için. Peki. Biz Besmele'den sonra Arş-ı Ala'nın kapısı açıldı. Karşımızda ne var? Ya Aziz esmasının olduğu kapı var. Şimdi bu kapıyı açmamız lazım. Çünkü Allah-u Teala'dan biz ne yapacağız? Düşmanlarımıza galip gelmek için, etrafımızdaki ya da çalıştığımız yerde ya da akrabalarımız içerisinde sevilmek için, isteklerimizin kabulü için, sözümüzün dinlenmesi için, itibar görmek için, düşmanlarımızın helakı için, onlardan zarar görmemek için ve dahi fakirlikten kurtulmak için, kimseye muhtaç olmamak için, bahtiyar olmak için okuyacağız. Kendimiz için okuyabiliriz, anne ve babamız ve çocuklarımız için okuyabiliriz. Şimdi Ya Aziz, doksan dört kere Ya Aziz'i okudun. Ne yaptın? Elindeki anahtarla doksan dört tane dişi olan anahtarla Ya Aziz kapısını açtın. Kapı açıldı. İçeriye sesleniyorsun. Kapı açıldı artık. Ya Aziz, ben geldim. Buyur kulum. Çünkü sen niye Cenab-ı Allah'ın Ya Aziz kapısını açtın? Şimdi oradan Ya Aziz esmasına uygun olan talebini söyleyeceksin. Ney? Düşmana galip gelmek için. Diyeceksin ki Ya Aziz, iş yerimde bana düşmanlık eden falanca falanca insanlar var.
Bunların zararından sana sığınırım, bunların düşmanlığından sana sığınırım. Ve dahi benim bildiğim bilmediğim, etrafımda, çevremde, akrabalarımda, komşularımda eğer gizli ya da açık düşmanlık eden varsa bunlara karşı beni galip eyle. Onların düşmanlığından beni, anamı, babamı, evlatlarımı, eşimi koru. Dedin mi? Dedin. Dersin ki ya Aziz, ben bulunduğum semtte, bulunduğum mahallede, bulun, çalıştığım iş yerinde ya da komşularım arasında sevilen, sayılan, itibar görmek isteyen, itibar görmek istiyorum, sevilmek, sayılmak istiyorum, sözümün dinlenmesini istiyorum diyebilirsin sevgili dostum. Akabinde bana çok düşmanlık eden var, benim zarara uğramam için türlü türlü entrikalar çeviren, plan yapanlar var. Ya da böyle yapanlar varsa sen bunları helak eyle, bunları benim önümden kaldır at, bunları def eyle diyebilirsin. Ya da bunların zararından sana sığınırım, bunların zararından beni koru diyebilirsin. Hatta geçim sıkıntısı yaşıyorsan ya Aziz, aziz olan sensin, yüceltecek olan sensin. Çünkü sen yüceler yücesisin. İçinde bulmuş olduğum maddi ve manevi sıkıntılarından sana sığınırım ya Aziz, beni bu fakirlikten kurtar, beni kimseye muhtaç eyleme, insanlara muhtaç olmaktan sana sığınırım diye dua edebilirsin. Kendin için, eşin için, akrabaların için ve dahi herkes için. Şimdi dedikten sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deyip duanı mühürle. Akabinde de tekrar bir Fatiha okuyup ne yapabilirsin? Elini yüzünü sürebilirsin. Bunu secdede yapabilirsin dostum doksan dört kere. Yani Estağfurullah, salavat, besmele, ya Aziz doksan dört kere duanı yaparsın secdede ve tekrar salavatla kapatıp hatta secdede de Fatiha'nı okuyabilirsin. Alnın yerdeyken, secdedeyken bunları ne yapabilirsin? Yapabilirsin. Bunun günü normalde neydi? Salı günüydü. Bu esmaya normalde otururken, kalkarken, gezerken dua, sürekli ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz esmasıyla gezen kişi bütün işleri rahatlıkla görülür. Büyükler katında kabul görür. Büyük ve nüfuzlu kişilere özellikle iş yaptırmak, onları etkisi altına almak isteyen Cenab-ı Allah'ın bu ismiyle daha çok haşır neşir olursa, hele bir de beş vakit namazından sonra doksan dört adet okumayı adet haline getirirse, bu büyük ve nüfuzlu kişilerin yanına iş yaptırmak için gittiğinde sözü tesirli olur. Ama kesinlikle kalbine acaba getirmeden, evham, vesvese getirmeden, ben bunları okudum ama acaba etkili olur mu olmaz mı diye böyle bir test yapma. Ben onu okudum. Dedi ki Kesin oldu. Benim işim Allah'ın izniyle kesin oldu niyetiyle git sevgili dostum. Sevgili arkadaşım. Büyük ebced değeri var bunun. doksan dört çarpı doksan dört. Bir rivayete göre sekiz bin sekiz yüz otuz altı kere okuyan kimseye büyük ve faydalı bir manevi kuvvet verilir. Sözü sohbeti her zaman ve her yerde üstün ve etkili olur. Bu ismin zikrine devam eden kimseler, dostlar, arkadaşlar düşmanlarını yenerler, onlara üstünlük sağlarlar. Gittikleri her yerde, her ortamda saygıyla karşılanırlar. Eğer eşinden, işinden, aşından, komşusundan, akrabalarından, aile bireylerinden sorun yaşayan, sıkıntı yaşayan varsa gizli gizli ya Aziz esmasıyla meşgul olursa onların nazarında ve gözünde o çok daha iyi bir hale gelir Allah'ın izniyle. İnsanlar tarafından sevilir. İstekleri yerine gelir, sözü geçen biri olur, itibarlı olur diyor. Fakirlikten kurtulur, kimseye muhtaç olmaz diyor. Sevgili dostlar, bugünlük bu kadar. Bu esmamızda Allah'ın izniyle inşallah sağlıklı şekilde size izah etmeye çalıştık. Eğer bu videoyu gerçekten değerli bulduysanız, kıymetli bulduysanız ve dahi devamı gelsin istiyorsanız lütfen bizi destekleyiniz, beğeniniz. Yani bu videonun altına muhakkak bir beğenme tuşuna basmanızı sizden Allah rızası için istirham ediyorum. Abone olmadıysanız abone olmanızı istirham ediyorum. Ve dahi videonun altına iki tane benim e, şeyim var. İstemenin Esrarı, Esmaül Hüsnalar videolarım ve evliyaların hayatlarıyla ilgili seslendirmelerim var. Ve dahi onları takip edebilirsiniz. Kişisel gelişim e, için sesli yine e, kitap video şeyim var, e, kanalım var. Orayı da takip alırsanız toplamda e, üç tane kanalım var. üç kanalımda takip alırsanız oradan katkı alacağınıza, fayda alacağınıza, faydalanacağınıza inanıyorum. Dünyanın ya da Türkiye'nin hangi şehrinden dinlediniz? Hangi şehrinden dinleyip de bu videoyu değerli buldunuz? Lütfen yazınız. Selamun aleyküm. Siz de deyin ki aleyküm selam, ben Ankara'dan ya da Kars'tan diyebilirsiniz. Allah'a emanet olun.